Çıkın hemen evimden ya!
Hande Hanım, iki dakika bir rahat dursanız her şey hallolacak. Ali Bey'le ben buraya bir iş meselesi konuşmaya geldik.
Evet, pencereden.
Kapı kilitliydi.
Ee, Hande Hanım, Ramiz Bey'le ilgili yazılan en... ne?
Doğru.
Heh.
En doğru.
Aynen. En doğru kitabın yazarıymış. Biz de yenicene öğrendik.
O mu gönderdi sizi? Ha? Beğenmemiş mi kitabı?
Hayır hayır, o göndermedi. Biz sizden biraz bilgi rica edecektik ama siz böyle bağırıp çağırınca işler biraz sarpa sardı. Arkadaş da biraz ateşlidir.
Sen elimi çöz. Ben alırım onun ateşini.
Yazar olduğuna emin misin sen?
Sen insan olduğuna emin misin?
Ali!
Kızım bir rahat dur, iki soru soracağız.
Ali!
Nereye kaçacaksın yazar? Kapana kısıldın.
Yazarlık demek, farklı bakış açısı demek. Kaçtığımı kim söyledi? Son sözlerim mi?
Ali!
Bahse girerim o ateş almıyordur.
Son sözlerim mi?
Ali!
Hiç yazar vurmamıştım. Hadi hayırlısı.
Ali! Odaya bak. Odaya bak!
Hadi be!
Gelmeye vururum.
Vurmazsın. Senin gibi insanlar isteseler de katil olamazlar. Neyse ki.
Ne istiyorsunuz ya? Ne?
Her şeyini biliyorsun yani sen bu adamın.
Her şey değil.
E ne var ne yok dökmüşsün işte. Baksana. Yetmişlerden günümüze. Vay vay vay. Gazinolar, kumarhaneler. Şu adam, bu o gazete patronu değil mi?
Ömer mi o?
Baksana şuna. Adam hapse girene kadar kral. Daha sonra herkes uzaklaşmış etrafından. O tarih ne?
Çocuklarının öldüğü gün.
Bu adam kim?
Kandıralı. Yanında yazıyor.
Niye etrafı böyle kırmızıyla çizili?
Çünkü o türünün tek örneği. Dayıya yanlış yapıp da hayatta kalan tek canlı. Hey! Nereye?
Merhaba. Sizi bir kez daha öldürmek zorundayım.
Ben de seni kardeş bir daha öldürmek zorundayım. Buraya gelene kadar sağlam elektrik yedim. Biraz deşarj olayım şimdi he.
Başınız sağ olsun. Öldürdüğüm kız yakınımdı galiba. Bağlamandan çıkardım. Benim için özel bir avdı. Normalde yaşlı, çirkin, sarkık insanlar oluyor. Ama o kız çok güzeldi değil mi? Onu öldürmek benim için büyük bir zevkti.
Anne sen mi geldin? Anne?
Parfüm mü sıkacaksın üstüme? Hadi gidiyoruz. Merdivenler. Cengiz aç şu telefonu, aç, aç.
Bir dakika koşturma. Torunumu cidden.
Boş ver onu sen. Öncekinden daha beteri diye düşün. Varsa öyle bir şey.
Basma ya. Akrabam yani benim.
Öyle değil de babanı öldürecek adam diye düşün.
Ben kullanacağım, geç yana.
Neden oğlum, sen araba yarışçısı mısın?
Oğlum sen düz yolda ağaca çarpıyorsun, geç yana.
Ya sen geç.
Uzatma Cengiz, geç.
Ali!
Ali Kırgız. En deli dolları sen misin? Kaç saniye dayanırsın?
Siz gidin, ben onu oyalarım. Ali, sen araba kullanmayı biliyorsun, ben de çenemi. Hadi hadi hadi. Ali! Herife bak. Sattı beni. Sattı beni adi herif. İt.
Cengiz Atay. Seninle ilgili tek bir şey dediler.
Onlarla birlikte olmadığımı da söylediler mi? Kenan Birkan'la çalışıyorum. Onun al...
Konuşmasına izin verme dediler.
Kemerini tak.
Cengiz ne olacak?
Dönüşte alırız.
Ali bana bir silah ver.
Otur yerine Azat.
Öne geliyorum.
Otur dedim Azat, otur.
Ali, kaçmaktan sıkıldım artık, yeter.
Ben de. Ben de sıkıldım Azat. Kemerini tak.
Aferin Ali Kırgız.
Azat!
Beni mi istiyorsun? Niye benlesin sen şimdi? Beni korumak için mi? Ezel'i korumak için mi? Tamam o zaman. Sana afiyet olsun. Benim yapacak küçük bir işim var.
Sen böyle romanlar yazan, özgür ruh, başına buyruk bir arkadaşımızsın ya.
Ee?
Bugün değilsin.
Ali. Anladım, sen bir şey yapmayacaksın. Peki beni niye bırakmıyorsun? Ali, benim sekizi bulmam gerek. Sen Ezel'i korumak için bulmamı istemiyorsun, doğru mu?
Yanlış. Ben senin o zibidiyi bulabilmen için tek şansın.
O zaman ne halt ediyoruz hapların arasında?
Benim işim ne sen biliyor musun? Yok. O da e, benim asıl işim avcılık. Ben iyi koku alırım abla. Aldım mı da takip ederim. Hastane birinci kat. Babanın penceresi. Karşısı mideme oturan köfteleri yapan köfteci. Hem hastanenin girişini hem babanın penceresini görüyor. Bu adam asker. Önce çevreyi sağlama alır. O köfteciye çöker, boktan köfteleri yer, mekanı kollar. Artık olay büyüdü. Polisleri hastaneden öyle kolay alamazlar. Ama polisler köfteciden köfteleri kaçırmazlar.
Orada yok. Daha gelmedi mi?
Böyle adamları iş üstündeyken onlar oradan ayrıldıktan beş dakika sonra görürsün. Sarı kız çıktı oradan.
Nereye gitti?
Buraya geldi.
Beyefendi, beyefendi nereye gidiyorsunuz?
Bu adam vakit kaybetmez. Silahını yolda hazırladı. Hastaneye girmenin en kolay yolu.
Geriye tek bir şey kaldı.
Neymiş?
Polis amcalar karın ağrılarıyla yerlerini bırakacaklar. Onları beklemek.
Sekiz nerede?
Onları kollayacak sessiz sakin bir yer. Tam karşısı.
İlla öldürteceksiniz kendinizi lan.
Tam tersine. Benim burada görev bitti. Sekizden geriye kadar say, ben burada yokum.
Ne yapıyor?
Yapmaması gereken ne varsa yapıyor vallahi. Koymuş rakısını içiyor.
Sen de izin mi veriyorsun?
Buz arıyorum, yok mutfakta.
Ya ne biçim adamsın sen?
Buz koymuyor mu?
Niye içki veriyorsun? Niye cesaretlendiriyorsun?
Ne bağırıyorsun ya?
Kör müsün? Niye dikkat etmiyorsun? Niye bir şey söylemiyorsun? Korkuyor musun?
<laughs> Hayda.
Görmüyor musun babamın halini? Niye bir şey yapmıyorsun?
Azat. Görüyorum güzelim. Gayet görüyorum. Salak değiliz. Adamın elleri titriyor, onu da görüyorum. Sen ne yapacağını bilemiyorsun. Onu da görüyorum. Gel. Al. Bunu da görüyorum. Görüyoruz. Salak değiliz. Da benim işim değil o. Benim olayım değil. Senin olayın o.
Bilmiyorum ki. Bir babaya nasıl evlat olunur bilmiyorum. Ne yapmam gerek? Ne söylemem gerek bilmiyorum.
Gayet iyi gidiyorsun. Al buradan devam et.
Bari sen bir şey söyle Azat. Dayı ile Ezel. Ne var şimdi bunların kafada?
Bana da söylemediler ki. İkisini biliyorsun işte kafa kafaya verince.
Ee, bilirim. İyi bilirim onu.
Doğru. Düşmandınız değil mi siz eskiden? Ne yaptı babam? Çok hırpaladı mı seni?
Yok ya, ne yapacak? Bir iki işte şey... E, oyun moyun, kıl tüy. Yoksa vız gelir. Benim o zamanlar kafa biraz şeydi. Karışık.
Benim kafam hala karışık. Daha nereye geldiğimi anlamadan silahla gezer oldum.
Nasılsın peki?
Ben mi?
Hı.
Ben heyecanlandım ya. Bir tuhaf oldum.
Evet, vardır öyle bir etkim kadınların üstünde.
Kimse hatırımı sormamış ne zamandır. Afalladım yani. Bilmem. İyiyim herhalde. Sen nasılsın?
Ben şey ya, net. Nasıl anlatsam? Buldum, mal gibiyim. Bildiğin mal. <laughs> Kafam mafa kalmadı. <laughs>
Sen sorunca hatırladım bak. Yazardım ben değil mi? Bir masam vardı böyle. Antika. Daktilom. Kitaplarım. Bir evim vardı eskiden. Çok da severdim.
Benim de evim vardı. Açık mutfak. Ortasına böyle havuz yaptırmıştım. Kral. Motorum havuzun hemen yanında. Arabam. Gıcır. Ne güzeldi lan benim evim.
Evsiziz galiba biz artık.
Öyleyiz.
Koruma gibi bir şey miyiz biz şimdi? Sahi Ali. Biz ne yapıyoruz?
Vallahi ne yapıyorum, niye yapıyorum hiç bilmiyorum Azat. Sokak köpeği gibi. Hep birinin peşinde. Evsiz barksız. Eve mi çıksak seninle? İki artı bir. <laughs>